Ya televizyonda.
Hocam.
Ama oradan satılır.
Dinimizde e, hayvanlarımızın acı çekmemesi için bıçaklarının keskin olması gerekiyor. Bunlar da onun için Erhan Ustam'la bunlar bir hizmet verdikleri için e, bıçaklarını buraya getiriyorlar ve çok şükür ki herkes de memnun kalıyor. E, Allah'a şükür daha bu zamana kadar bize hiç şikayet gelmedi. Çok şükür ki işimizin başındayız her zaman. E, yani et satılı ayrı geliyor, bıçağımız ayrı geliyor, ayrı keskinletme için. Kendi yapımız satılıyoruz. Keskinletme için işimiz var komple. Yüzüm, yüzme bıçağımız ayrı var. Kesim bıçağımız var. Et doğramak için ayrı bıçağımız var. Hepsininki var yani. Çeşidimiz bol çok şükür. Keskinletme bıçaklarda tane başına kırk T L yapıyoruz. Et satılan seksen T L yapıyoruz bilelemeyi.
E, sıfır bıçaklarda da yüz elli T L'den tutup dört yüz elli T L'ye kadar her çeşit bıçağımız elimizde mevcuttur. Elhamdülillah biz işimizin başında olduğumuz için ve işimizi doğru düzgün yaptığımız için insanlarımız her zaman bize geliyor. Her sene yaptıkları için de devamlı müşterilerimiz çok şükür her zaman vardır. Erhan Ustam'ın da eline sağlık, her zamanki işi gibi, yani ehvel iş yapmadığı için, işini çok düzgün ve sağlam yaptığı için bütün müşterimiz çok şükür her zaman bulunuyor. Ee, İslam aleminin Kurban Bayramı'nı kutlarız. Mübarek olmasını dileriz.
Valla şimdi bıçakçı Kasım Usta'ya geldik. Yıllardan beri emektar olduğum için, Antep'in tanınmış bir bıçakçısı olduğu için biz de ustamızın yanına bıçaklarımızı getirdik. Hayırlısıysa inşallah kurbanda e, kesim bıçaklarımızla inşallah hayvanlarımızı eziyet etmeden bir şekilde kesim yapacağız inşallah. Şimdiden herkese hayırlı bayramlar dilerim.